Huzursuz bağırsak sendromuna ne iyi gelir? Huzursuz bağırsak sendromu Türkiye'de her 5 kişiden birinde görülen, çoğunlukla kadınlarda rastlanan işlevsel bir hastalık. Hastalığın sebebi bilinmediği gibi kesin bir tedavisi de yok ancak bu gözünüzü korkutmasın, zira huzursuz bağırsak sendromu bağırsaklara kalıcı zarar vermiyor, kanamaya yol açmıyor ve kansere dönüşmüyor. Ancak bu hastalığa sahip kişilerin hayat kalitesi oldukça düşüyor ve kişi kendini günlük hayatta asla rahat hissedemiyor. En belirgin belirtisi karın bölgesinde hissedilen kramplı ağrılar olan huzursuz bağırsak sendromunda kişi dönüşümlü olarak ishal ve kabız oluyor. Sürekli şişkinlik hissediyor. Stres ve tüketilen bazı besinler bu şikayetleri arttırıyor. Gelin öyleyse hep beraber huzursuz bağırsak sendromunun belirtileri nelerdir? İlk önce onu inceleyelim. Kişiden kişiye değişiklik gösterse de çoğunlukla rastlanan belirtiler şöyle. Alt karın bölgesinde hissedilen şiddetli ağrı ve kramp. Bu ağrılar tuvalete çıkma, gaz çıkarma sonucu geçse de bu genelde kısa sürelidir. Sürekli gaz hali ve karında göze çarpar derecede şişkinlik. Dönüşümlü olarak hatta bazen aynı anda ishal ve kabız. Dışkılama sıklığında radikal değişiklikler. Tuvalete çıktıktan sonra bile bağırsakların yeterince boşalmadığı hissi. Halsizlik, mide bulantısı ve kusma hissi. Yemeklerden hemen sonra aşırı şişkinlik ve aniden gelen kramplar. Stresle birlikte karnın alt kısmında oluşan kramplar. Sebebi tam bilinmeyen huzursuz bağırsak sendromu teşhisi için doktorunuz öncelikle tam tıbbi hikayenizi dinleyip dışkı örneği başta olmak üzere çeşitli testler yapmak durumundadır. Bu yüzden bu belirtilerin birçoğu sizde varsa ilk fırsatta doktorunuza görünmelisiniz. Gelelim huzursuz bağırsak sendromuna ne iyi gelir sorusunun cevabına. Doktorlar huzursuz bağırsak sendromunda organik bir sebebe rastlayamadıklarından bu hastalığın çoğunlukla duygusal çatışma ya da stresten kaynaklandığını söylüyorlar. Öyle ki en ufak stres yaratan uyarıcıdan sonra bu hastalarda kalın bağırsakların kasılmaya başladığı fark edilmiş durumda. Stres harici beslenmede de bu hastalığın en güçlü tetikleyicilerinden. Sebebi belli olmadığı için tam bir tedavisi de bilinmeyen huzursuz bağırsak sendromu için bağırsak hareketlerini hızlandırıcı, boşaltımı rahatlatıcı yiyeceklerden destek alabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi her hastanın hikayesi farklı olabileceği için beslenmenizi değiştirmeden önce mutlaka doktorunuza görünmelisiniz. Lifli yiyecekler tüketmeye çalışın. Yararlı bakteri sayısını artırarak şikayetlerin hafiflemesine sebep olabileceğinden her gün bir kase kadar probiyotik yoğurt tüketin. Yağlı ve kızartma yiyeceklerden, baharatlı, bol karbonhidratlı besinlerden uzak durun. Kafein tüketimini azaltın.
Fasulye, lahana, karnabahar, kara lahana gibi gaz yapan gıdalardan kaçının. Süt ve süt ürünleri de rahatsızlık veriyor olabilir. Bunların tüketimini en aza indirmeye çalışın. Yemekten hemen sonra yenen meyveler şişkinliği artırabileceğinden araya en az 2 saat koyun. Huzursuz bağırsak sendromu hastaları neler yiyebilir? Narenciye hariç meyve ve sebze, tahıllar, bitkisel çaylar, tavuk, balık, patates, doğal probiyotik yoğurt, çekirdek, keten tohumu, susam ve bol su. Peki huzursuz bağırsak sendromu hastaları neler yememelidir? Peynir, süt ve süt ürünleri, kafein içeren içecekler, çikolata, aşırı şekerli, çok yağlı, aşırı baharatlı kızartılmış yiyecekler, kırmızı et, kuru meyve, alkollü içecekler, beyaz ekmek, beyaz makarna, bisküvi, kurabiye, kek, börek gibi buğdaydan yapılmış ürünler.